Merhaba arkadaşlar. Annemin Elemeği YouTube kanalından kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu oyayı anlatacağım size. Böyle çıtı pıtlı bir oya arkadaşlar. Bugün anlatacağım size. Şöyle bir yeşilim bir de pembem var. Arkadaşlar iki renk kullanıyorum. yirmi iki numarada tığım arkadaşlar. Evet. Burada farklı bir örnek var arkadaşlar. Bunu örnek olarak, model olarak bu tülbenti kullanıyorum. Beyaz bir tülbent. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim diyeyim, başlayayım. İki zincir çekmişim galiba. Önce tığ battısını iki zincir çekerek tığ battısını yaptım. Beyazdan dönmüşüm kenarlarını arkadaşlar. Kenarlarını beyazdan yaptım. Model olarak kullanıyorum arkadaşlar. İki zincir çektim. üç, dört, beş zincir çekiyorum. iki tığ başı sarıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar evinizde sağlık, huzur, bereketi hiç eksik olmasın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Sık iğne dolduruyorum arkadaşlar. Allah kimseye dert keder göstermesin arkadaşlar. Sağlıkla sınamasın. Paralan, yoklukla çok para verip azdırmasın. Az para az para verip çok para verip azdırmasın. Az para verip aratmasın inşallah Allah'ın izniyle. Her şey dengeli versin. Hayırlısının en hayırlısını Allah nasip eylesin arkadaşlar. Şöyle yaptım ama çok heh, tamam. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Böyle iki tığ başı sarıyorum. iki tığ başı sarıyorum arkadaşlar. bir, iki, bir ikinci kutucuğa kapatıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç de çek, üç de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Sık iğne dolduruyorum arkadaşlar. Alabildiği kadar sık iğne dolduruyorum. Umarım bol seyirci kazanırım arkadaşlar. Fazla seyredilmiyorum. O da beni çok üzüyor. Evet, burada yanlış yaptım. Geri alalım. Şu arada evet konuşuyor dalınca yanlış yaptık arkadaşlar burada. İki zincir çekiyorum. Burada bir e, gül yuvası oluşturuyoruz arkadaşlar. Şurası. Şöyle göstereyim yakından. Orayı yanlış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki sarıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Evet, bunu burada bırakıyorum arkadaşlar. Pembe ile devam ediyorum. Şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Gülü topluyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Karşı tarafa kapatıyorum. bir, iki, üç, dört çekiyorum. bir, iki sarıyorum tığ başı, yuvaya kapatıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Da yedi zincir çekelim. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Allah'ım bol seyirci bana nasip eder inşallah. Allah'ını bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şöyle başına bir defa sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Pipirik oluşturuyorum arkadaşlar. bir, üç tane oldu. altı tane olacak. altı pipiriğimiz oluşacak. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş tane. Bir tane daha yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, dört zincir çekiyorum. Aşağı kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle gülü e, toplu olması için şöyle arkaya kapatıyorum. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Karşı tarafa kapatıyorum arkadaşlar. Görüntüden kaymadım inşallah. Evet.
Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.